Selamlar Oldies ailesi, 2021'deki kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz. 2021'in ilk videosu 2020 ile ilgili arkadaşlar. 2020 hepimiz için, dünya için çok kötü geçti. Bakalım Brawl Stars için nasıl geçmiş? En iyi Brawl Talk, en iyi aksesuar, en başarılı YouTuber gibi birçok kategoride 2021'in enlerini seçtim. Hem de bütün bir seneyi gözden geçirme gibi oldu. Bakalım aynı fikirde miyiz, değil miyiz? Yorumlarda belirtmeyi ihmal etme. Ayrıca bir hayli vaktimi alan bu videoyu beğendiysen lütfen like atmayı, hala abone değilsen sağ alttaki abone ol butonundan abone olmayı unutma. Videoya geçmeden önce de 2021'de hepiniz için önce sağlık, sonra kişisel hedeflerinizde başarılar diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. İyi seyirler. 2020'de oyuna eklenen en güçlü karakterler deyince akla şüphesiz yıldız gücüyle çok büyük alanı etki edebilen Sprout gelir. Birçok oyuncunun bu özellik sayesinde kolayca kastığı Sprout topluluğun en çok nerflenmesini istediği karakterlerden birisi oldu. Nitekim Supercell çareyi hasarını azaltıp güçlü yıldız gücünü 5 saniyede bir kullandırmakta buldu. Oyuna dahil olduğunda çok güçlü olan karakterlerden birisi de 27 Haziran'daki Brawl Talk'la tanıtılan Surge oldu. Süperini kullandıkça daha güçlü karakter haline gelen Surge 4. seviyeye ulaştığında normal saldırısı menzilin sonunda her yana doğru hasar verebilen bir karaktere dönüşerek rakiplerine şans tanımıyordu. Supercell bunun üstüne önce bölünen ateşinin menzilini %25'e düşürdü. Daha sonra bu ateşinin bölünmesi için rakibe ve duvara değme şartı getirerek oyunu rakipler için daha oynanır bir hale getirdi. Değişik mekaniğiyle oyuna dahil olan efsanevi kategorisindeki Amber sürekli verdiği büyük hasar ve hızlı dolan süperi sayesinde birebir kaldığı bütün rakiplerini yok etmeyi başardı. Daha sonra süper hızlı dolumuzu yavaşlatılarak ve hasarı azaltılarak dengelenmeye çalışıldı. Discord'da yapılan ankette de en çok oy alan Amber'in oyuna ilk girdiğindeki hali 2020'nin en güçlü karakteri oldu. 2020'de oyuna eklenen karakterlerin çoğu overpowered, yani aşırı güçlü olsa da bazı karakterler Brawl Stars'a aynı şekilde başlamadı. Her ne kadar atış gücü çok fazla olsa da farklı oyun mekaniğiyle oyuna dahil olan Nani maalesef oyuncuların çok kolay kullanamadığı bir karakter oldu. Oyuncuların en çok şikayet ettiği özelliği rakibe isabet sorunu oldu. Mermi yolunun çok ince olması ve mermilerin birleştiğinde çok ufak bir alana etki etmesi sonucu Supercell Nani'nin oyun mekaniğinde değişikliğe gitmek zorunda kaldı. Mermisi menzil sonuna geldiğinde bölünerek biraz daha gitmesi sonucu Nani daha oynanır bir hale geldi. Oyuna ilk girdiğinde bu oynanma zorluğuna rağmen Nani Colette kadar tepki toplamadı. Rakibinin o anki sağlığının %35'i kadar verdiği hasar ilk atışlarda etkili olsa da sonraki atışlarında ve düşük canlı rakiplerine verdiği zayıf hasarıyla Colette'i oynanması zor bir karakter haline getirdi. Daha sonra ana saldırı hasarının yüzdesine ve ana saldırı minimum hasarına yapılan değişikliklerle hesaplaşma haritasında küp aldıkça hasarının yüzdesinin artmasıyla daha oynanır bir hale gelen Colette'in oyuna ilk girdiğindeki hali Discord'daki anketinde sonucuyla 2020'nin en güçsüz karakteri oldu.
2020'de tam 8 tane Brawl Talk oldu. Bunlardan bazıları getirdikleri içerik bakımından, sonrasında yapılan güncelleme bakımından Brawl Stars sevenleri çok memnun ederken bazıları ise çok zayıf kaldı. 14 Mart'ta yeni karakter Jackie'yi tanıtan Brawl Talk getirdiği aksesuar özelliğiyle oyunu baştan sona değiştirecekti. 9 Mayıs'ta kutularla ilgili çok büyük değişikliğe giden Supercell, birçok oyun severi kutulardan elmas çıkmasını oyundan kaldırdığı için üzen Brawl Pass sistemini getirdi. Artık jetonları bu pass yolundaki ödülleri aşmak için harcayacaktık. Brawl Pass'in ilk kromatik ödülü olan Gale'ı tanıttığı Brawl Talk'ta Supercell kuruluşunun 10. yıl sebebiyle bedava olarak vereceği Kral Bull kostümünü müjdeledi. Koca bir yazdaki sessizlik sonrası Supercell oyuncularını çok fazla heyecanlandıran 17 Ekim Brawl Talk'ta senenin tek efsanevi karakterini, Championship sonrası verilen Rosa kostümünü ve oyunu birçok yönden değiştirecek harita yapıcı özelliğini tanıtmış, oyuna tekrar heyecan katmıştı. Ama hiçbiri 13 Aralık'taki Brawl Talk kadar topluluğu heyecanlandırmadı. Biri gizemli, biri destansı iki karakteri bizlere tanıtan Brawl Talk bununla birlikte yeni yıl yaklaştıkça verilecek bedava ödülleri müjdeliyordu. Kostüm bakımından zayıf bir Brawl Talk olsa da iki karakterden destansı karakter Edgar'ın bedava olarak verilecek olması, bir adet daha sonra hiç verilmeyecek Brock kostümünün bedava verilecek olması ve Championship ödülü olarak verilecek Warrior Boy kostümünün de etkisiyle 2020'nin en iyi Brawl Talk'u Aralık Brawl Talk oldu. 2020'de sadece iyi Brawl Talk'lar yoktu tabii ki. Özellikle yaz döneminde bir hayli oyuna olan heyecanın düşmesinin sebebi yapılan Brawl Talk'lar ve sonrasındaki güncellemelerdi. Ama hiçbirisi 7 Eylül'deki Brawl Talk kadar kimseyi üzmedi. Yazın uzun sessizliğin arkasından oyun severler daha fazla güncelleme beklerken Brawl Talk'un başında da söylediği gibi mini bir güncelleme bizi bekliyordu. Yeni sezonun kromatik ödülü olan Colette'in de kimseyi tatmin etmediği Brawl Talk'ta 5 dakikalık Star Park temalı video takipçilerin de büyük kısmının tepkisini çekerek senenin en fazla dislike'ını aldı. Bu sene yayınlanan Brawl Talk'lar arasında Eylül Brawl Talk'u 2020'nin en kötü Brawl Talk'u oldu. Oyunda hiç yokken oyuna eklenmiş ve oyunu etkilemiş birkaç özellik oldu. Bunların bazıları oyun için oynanışı etkilerken bazıları da oyundan aldığımız zevki artırmaya yönelik oldu. Eminim herkesin aklına geleceklerden biri olan pinler ilk çıktığında bir hayli heyecan yaratsa da oyunun içinde kullanımı ilk başta oyuncuları çok tatmin etmedi. Zaman içinde düzeltmeler yapılarak biraz daha oyuna keyif katar hale geldi. Oyun içindeki iletişimi emojiler yoluyla yapmamızı sağlayıp oyun deneyimimize farklılık katsa da en önemli eklenti olmayı başaramadı. Bir diğer eklenti olan Map Maker oyundaki çoğu oyuncuyu etkiledi. Minigame sevenlere, kendi haritasını yaratıp onda oynamak isteyenlere, bunların dışında oyunla ilgili daha çok sosyal videolar çekmek isteyenlere birçok kolaylık sağladı. Yapılan haritalar oylanıp birinci seçilen haritanın ertesi gün oynanması da oyuna ciddi yenilikler getirdi. Her ne kadar oyunun doğasını bu kadar değiştirse de Map Maker'ın etkisi aksesuarlar kadar fazla olmadı. Oyunda yön tuşu, ateş tuşu ve süper tuş varken 14 Mart 2020'deki Brawl Talk ile tanıtılan aksesuar oyuna 4. tuşu ekledi. Karakterlerin sınırlı sayıda kullanabildiği Tek tıklamayla aktive edebildiğimiz bu özellik karakterlere de bir takım yeni mekanikler ekledi. Yaz aylarında bazı karakterlere ikinci aksesuar sunan Supercell karakterleri dengelemekte bir hayli zorlandı. Bazı aksesuarlar o kadar güçlü oldu ki çareyi maç başına 3 kullanımdan 2 kullanıma düşürmekte bulan Supercell sonunda çözümü verdiği ek özelliği nerflemekte buldu. Oyun içinde bu kadar farklı mekanik katan, daha karmaşık bir oyun ortamı hazırlayan aksesuarlar şüphesiz 2020'nin en önemli eklentisiydi. 2020'nin 14 Mart'ında tanıtılan aksesuarlardan Mike'ın Bea'nin aksesuarının ilk hali gibi bazıları oyun oynayanlar tarafından hiç sevilmedi. Rosa'nın aksesuarı gibi bazıları yıldız gücüyle çok uyumlu olurken Colt'un gümüş mermisi gibi, Bo'nun ikinci aksesuarının nerflenmeden önceki hali gibi, Brock'un yine ikinci aksesuarının nerflenmeden hali gibi, Carl'ın ikinci aksesuarı gibi, Surge'ın ışınlanma aksesuarı gibi aksesuarlar karaktere aşırı güçlü özellikler kattı. Ama bunlardan hiçbirisi Crow'un %60 kalkan özelliği sağlayan aksesuarı kadar sevilmedi. Yakın savaşta canını 3 saniyeliğine 8400'e çıkarmayı başaran aksesuarı Crow'u çok güçlendirdi. Supercell önce maç başına aksesuar kullanımı 3'ten 2'ye düşürdü. Daha sonra kalkanı %60'dan %40'a düşürerek çözüm aradı. Discord'daki ankete de dayanarak Crow'un aksesuarının oyuna ilk girdiği hali 2020'nin en iyi aksesuarı oldu. 2020'de oyunu önemli biçimde etkileyecek çok fazla değişiklik olmasa da eşleştirme sistemindeki değişiklikler, savaş topunda kendi kalemize gol atılmasının kaldırılması oyun oynayanları önemli biçimde etkilemiş, birçok kişinin soğudu oyuna geri dönmesini sağlamıştı. Ama bu değişikliklerin hiçbirisi kutu biriktirme şeklini değiştiren Brawl Pass kadar etkili olmadı. Oyuna girmesiyle elmasları kutulardan biriktirip kostüm alan birçok oyuncuyu üzen Brawl Pass, ödül olarak verilen karakteri kolay yoldan alabilmemiz için oyuna ekstra para yatırmamızı gerektirdi. Her ne kadar verdiği ödüller ciddi bir şekilde artsa da oyunu bedava oynayan oyuncuların birçoğu kostüm ve Brawl Pass arasında seçim yapmak zorunda kaldı. Discord'daki oyların da sonucunda 2020'nin en önemli değişikliği kutu biriktirme sistemini değiştiren Brawl Pass oldu. 2020'de oyuna eklenen yıldız güçleri arasında karakteri olumlu etkileyen, karakteri çok fazla güçlendiren yıldız güçleri oldu. Ana saldırısı bir engele çarpmasa da zıplayıp patlamasını sağlayan Mr. P'nin birinci yıldız gücü, ana saldırısı değdiğinde kısa bir süre rakibi yavaşlatan Gale'ın ikinci yıldız gücü ve oyuna ilk katıldığında Sprout'un atışlarının daha geniş bir alana hasar vermesini sağlayan yıldız gücü bunlardan başlıcalarıydı. Ama 2020'de öyle bir yıldız gücü vardı ki rakiplerin en çok canı sıkan yıldız gücü oldu. Oyuna ilk katıldığında Surge'ün birinci yıldız gücü maksimum etki, karakterin saldırısının menzil sonunda bölünerek daha etkili olmasına sebep oluyordu. Dördüncü seviyede ise 6'ya bölünen ana saldırısı ile rakibi ıskalamak neredeyse imkansızdı. Daha oyuna ikinci yıldız gücü eklenmemişken karşı takımda yıldız gücü olan Surge'ü gördüğünde oynamayı bıraktıracak kadar güçlü yıldız gücünün oyundaki ilk hali Discord'daki anketin de sonucunda en çok oyu olarak 2020'nin en iyi yıldız gücü oldu.
2020'de oyuna birçok güzel kostüm gelirken Supercell'in kostüm tasarımlarının kalitesinde belirgin artış göze çarptı. En pahalısı 150 elması edinilebilen kostümlerden Rock Mortis, Lunar Sprout, Zebani Bo, Zombie Bee, Horus Bo gibi kostümler bu senenin en çok ilgi gören kostümleri olurken işlerinde bir tanesi diğerlerine göre daha fazla sevildi. Dış görünümdeki renk uyumu, ana saldırısındaki parlama efektleri, süperinin bir kum fırtınası eliymiş gibi gösterilmesi ve lobideki animasyonlarıyla Kötü Gene 2020'nin en iyi kostümü oldu. 2020 Brawl Stars YouTuber'lar için güzel geçti. Trendlerde her zaman en az 3-4 tane Brawl Stars videosu görürken bazıları diğerlerine göre çok daha fazla izlendi. İzlenme ve abone sayısı olarak sadece Türkiye'de değil dünyada Brawl Stars YouTuber'lar arasında bir numara olan Laz Ali 2020'nin başında 1 milyonun biraz üzerinde abone sayısına sahipken 13 Kasım 2020'de 2,5 milyon aboneye özel videosunu kanalında paylaştı. Şimdilerde ise dünyaca ünlü oyuncularla 30 bin kupa için kazanan Laz Ali 2020'nin en başarılı YouTuber oldu. 2020'nin Haziran ayında kurulan Oldies ufak bir klanken birlikte yürüdüğümüz kişilerin artmasıyla büyük bir aileye dönüştü. Her yaş grubundan katılımcıya sahip Oldies, Youngies ve Goodies isimli 3 klanımızda çoğumuzun oyuna devam etme sebebi birbirimizle iyi anlaşıyor ve eğleniyor olmamız, eğlenceli anketler yaptığımız, farklı oyunlar oynadığımız, farklı ilgi alanlarıyla ilgili paylaşımlar yaptığımız Discord'umuzu da Brawl Stars'la ilgili yardımcı programlarla ve emojilerle daha eğlenceli hale getirmeye çalışıyoruz. Büyüğünden küçüğüne kimsenin saygısını ve sevgisini eksik etmediği, içinde bulunmaktan benim de gurur ve mutluluk duyduğum Oldies 2020'nin en iyi klanı oldu.